Hayatta hiçbir karşılaşma tesadüf değil. Yüz yüze geldiğimiz her insan bize bir şey öğretebilir. Bizi mutluluğa veya mutsuzluğa gark edebilir. Bir ilişkiyle tamamlanmak, bütünlenmek istiyoruz. Muhatabımızın bizde eksik olan parçayı yerine koymasını ümit ediyoruz. Onunla bütünleşerek kusurlarımızı iyileştirebilmeyi. Oysa tamlık ve bütünlük dışarıdan değil, kendi içimizden gelmeli sevdiğimiz bir başkasıyla tamlık arayışı bizim yetersiz, eksik olduğumuz ve sevgiyi tek başıma başımıza üretemeyeceğimiz düşüncesine yaslanıyor. Sevecek birini aramak yerine neden kendimizi daha çok sevilmeye değer kılmıyoruz? Almak istediğimizden daha fazlasını vermeye neden talip değiliz? Bir yoldaş ara, bir refiki özle ama bir tarikin de düşünü kur.